Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bu dersimizde bir mühimme örneği okuyacağız. Evet, 4-5 satırlık kısa bir metin. Evet, hemen Bismillah diyerek başlayalım. Bu arada lütfen YouTube'da Zafer Şık kanalımıza abone olmayı, dersimizi paylaşmayı, tavsiye etmeyi unutmayın. Peki hemen başlıyoruz. Yukarıda arkadaşlar şurada şu kısmı arkadaşlar öyle söyleyeyim. Mezburun ademisi yani adamı İdris'e verildi yazıyor. Fi 25 Ca yani Cemaziyel evvel sene 979 tarihi arkadaşlar. Evet. Kilis muharriri yani Kilis'le ilgili tarihi yazan vesaire Abdülbaki'ye hüküm ki mukaddema vilayeti mezbure tahriri yani Kilis'le ilgili tarihi yazmakla vazifeli olan kişi arkadaşlar. Ferman olunan zide kadruhuya hitaben livai mezbur ifrazından zeamet ve tımar tevcih olunmak için evamiri şerife yazılmıştır. Ol ahkâm-ı şerife kemâkân yani daha önce de olduğu gibi takarrur olunmağın buyurdum ki vardukta yani bu hüküm, bu emir size sana vardığında diyor amel eyleyüp zaamet ve tımar ve terakkileri ifrazından tevcih olunmağın elinde emri olanlara ol ahkâm-ı şerife mucebince livâ-i mezkûr ifrazından müstehak oldukları evet miktar, zaamet ve tımar ve terakkilerini tevcih idüp tezkirelerini viresiz zikir olunan, evet zikir olunan evamiri şerife bana hitaben Olmamıştır. Olmamıştır deyu taallül ve bahane eylemeyesiz ya da eylemeyesin şeklinde arkadaşlar. Bir mühimme örneği 16 nolu arkadaşlar, 16 numaralı mühimme örneğinden okumaya çalıştık. İnşallah istifadeli olmuştur arkadaşlar. 16. yüzyıl metinlerinden. Peki, teşekkür ediyorum. YouTube'da Zafer Şık kanalımız arkadaşlar bir mühimme örneği okumaya çalıştık. Başka bir derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.